Bir hafta önce İstanbul altı virgül iki büyüklüğünde bir depremle sarsılmıştı. O depremin ardından yüzlerce artçı sarsıntı meydana geldi. Bir yandan da olası bir Marmara depreminde, yani yaşanabilecek daha büyük ve daha yıkıcı bir depremde İstanbul'un tahliye planı ne olacak? İstanbul'a müdahale nasıl gerçekleşecek? İşte bu konularda da planlamalar hazır.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Çok kötü deprem oluyor. Sakin ol, sakin ol. Bu bina sağlam, sakin ol.
altı virgül ikilik İstanbul depremi birçok soruyu da beraberinde getirdi. Onların başında ise on altı milyonluk şehrin nasıl tahliye edileceği vardı. AFAD'ın hazırladığı tahliye raporunda olası depremde kişilerin kentten nasıl çıkarılacağı adım adım anlatıldı. yirmi üç tahliye noktası belirlendi. İlk olarak deniz yoluyla tahliyede altı stratejik nokta belirlendi. dördü Avrupa, ikisi Anadolu yakasında olmak üzere insanlar belirlenen yerlerden deniz araçlarıyla taşınacak. Yeşilköy, Halkalı ve Tuzla tren istasyonları demiryolunda, Esenler, Alibeyköy, Samandıra ve Harem Otogarı ise karayolu tahliye noktaları olarak kullanılacak. İstanbul, Atatürk ve Sabiha Gökçen Havalimanları ise hava yoluyla kentten çıkış noktaları olacak. Peki mega kentten tahliye edilenler hangi şehirlere gönderilecek? Birinci grup destek illerde Balıkesir ve Eskişehir başta olmak üzere on bir, ikinci grup destek illerde Adana ve Gaziantep dahil olmak üzere yedi şehir yer alacak. Tahliye süreci yerel yönetimler ve güvenlik birimleri tarafından koordine edilecek.